Recm, mezheplerin ölüm fetvası, Kur'an'ın asla söylemediği bir ceza. Zina, Kur'an'ın açıkça yasakladığı, toplumun en temel yapısı olan aileyi korumak için ağır bir ahlaki uyarıyla birlikte verdiği bir haram. Allah bu konuda hiçbir muğlaklık bırakmamış. Hem kadın hem erkek için adil, eşit ve net bir ceza koymuştur. Fakat mezhepler bu netliğe rağmen öyle bir fetva üretmiş ki, dine sonradan eklenen bu ceza, İslam tarihinin en acı yanlışlarından birine dönüşmüştür. Recm, yani taşlayarak öldürme. Mezhepler recmi nasıl savunuyor? Hadis var, uygulama var, sünnet böyledir diyerek. Ama Kur'an'ın hiçbir yerinde zinaya recm yoktur. Hiçbir ayette zina eden taşlansın denmez. Allah'ın bu konuda söylediği tek açık hüküm şudur. Zina eden kadın ve zina eden erkek, her birine yüz sopa vurun. Nur Suresi iki. Bu ayet o kadar açık, o kadar delici ki, mezheplerin recm hükmü bu ayetin yanında duman olup kayboluyor. Allah mı hüküm koyar, insanlar mı? İşte en büyük soru budur. Mezheplerin ilginç çelişkilerinden biri şu. Kur'an zinanın cezasını yüz sopa diyerek belirlemişken, mezhepler diyor ki, bekar olursa sopa, evli olursa recm. Peki Kur'an böyle bir ayrım yaptı mı? Hayır. Peki Kur'an evli birine ayrı ceza belirledi mi? Hayır. Peki Kur'an bir insanı taşlayarak öldürmeyi emretti mi? Kocaman bir hayır. O zaman recm nereden geldi? Arap kabile kültüründen, Yahudi şeriatından ve tamamen rivayetlere dayanan çelişkili tarihsel uygulamalardan. Meselenin en çarpıcı tarafı ise şudur. Recm cezası Kur'an'ın ruhuna, Kur'an'ın adaletine ve Kur'an'ın hukuk anlayışına tamamen terstir. Kur'an bir ceza koyarken adalet ister, eşitlik ister, dua kapısı ister, tevbe imkanı ister. Recimde ise bunların hiçbiri yoktur. Recm bir kapı kapatma cezasıdır. Tevbe edemez, geri dönüşü yoktur, yanlış karar varsa geri telafi yoktur. Kur'an'ın cezası sopadır. Adaleti hem erkek hem kadın için eşittir. Ayrıca Kur'an'da zina için dört şahit şartı vardır. Recm hükmünü savunanlar bu şartı bile yok saymış. İtiraf ettiyse taşlanır gibi ağır hükümler üretmişlerdir. Kur'an'ı arz ettiğimizde tablo çok net. Kur'an'ın hükmü yüz sopa. Mezheplerin hükmü taşlayarak öldürme. Bu iki hüküm aynı dinden çıkmış olamaz. Biri vahiydir, biri kültür. Öyle ki bazı mezhep alimleri recmi savunabilmek için Kur'an'a ekleme iddiasına kadar gitmiş, recm ayeti vardı ama hükmü kaldı, ayeti kaldırıldı veya tilaveti kaldırıldı gibi akıl dışı açıklamalar üretmiştir.
Yani Allah'ın kitabında olmayan bir cezayı varmış gibi göstermeye çalışmışlardır. Burada durup düşünmek lazım. Allah bir ayeti unutabilir mi? Allah'ın kitabından hüküm düşebilir mi? Allah bir cezayı söyleyip sonra kaldırıp sonra da biz yanlış yazmışız mı der? Hayır, böyle bir iddia tevhid anlayışını bile zedeler. Kur'an'ın içinde recm cezasını meşrulaştıracak tek bir kelime yoktur. Mezheplerin bütün dayanağı rivayetlerdir, tarihsel uygulamalardır, kabile hukukudur. Bir insanı recmetmek, bir insanı taşla öldürmek. Ayetin önüne geçen bir gelenek ürünü. Böyle bir ceza Kur'an'ın rahmet adaletine tamamen aykırıdır. Kur'an'ın hukuk anlayışı insana son nefesine kadar tevbe imkanı verir. Recm ise tevbe kapısını kapatır. İnsan öldüğünde artık tevbesi olmaz. Bu yüzden recm vahyin değil, kültürün ürünüdür. Bizim duruşumuz burada kılıç gibi nettir. Kur'an'ın koymadığı bir cezayı dine sokamayız. Allah'ın belirlediği yüz sopa hükmünün üstüne laf ekleyemeyiz. Recm İslam'ın değil, mezheplerin hatasıdır. Zinayı masumlaştırmak değil, cezayı Allah'ın koyduğu ölçüye döndürmektir amaç. Biz adaleti savunuyoruz. Kur'an'ın adaletini.